Tertip?
Merhaba.
Hayırdır?
Param param diyordun, al. Artık borcumuz harcımız kalmadı sana.
Halil'in çeki lan bu. O it mi ödeyecek lan benim paramı?
Uzatma işte, al beni rahat bırak.
Tüh, yazıklar olsun.
Ne?
Bari bozdurup getirseydin lan. Utanmıyor musunuz lan o adamın parasını bana vermeye?
Mustafa, beni hasta etme. Neyse ne işte. Bağım yolladı, al bitsin mesele.
Velet dalin amin diyorsun yani şimdi. Paranı aldın, sus otur aşağı. El aleme maskara olmuşsun. Erkekliğin iki paralık olmuş. Boş ver.
Bana bak, sen ne yaşadıysan biz de aynısını yaşadık. Arıza çıkarma da efendi efendi halledelim şu işi.
Silahtan parmak izini silmeleri için İsmet abilere ne kadar vereceksin? Bak, bu adamları benim kadar tanıyorsun Kadir. Aman diyeyim aman oğlum. Bir yanlış yapma. Adamlar Halil'in hakkından gelecek dedim sana. Üvey babası çetenin başı. Güçlü olan taraf biziz. Çizginin o tarafında mısın bu tarafında mısın? Bir an önce bilelim. Bak, onlara bir yanlış yaparsan, Halil'den yana olursan okkanın altına gidersin. Seni ben bile kurtaramam. Akıllı ol.
Ne yaptı çeki görünce?
Ne yapsın, sevindi.
Adresini falan alsaydın. Sonra bir döneklik yapmasın. Boşanmam falan der.
Tamam baba ya, konuştuk dedik ya.
Bana bak, diklenme, yersin kafanı.
Sen nereye?
Bir işim var, halledip geleceğim. Boş bırakmayın dükkanı. Abin de gelsin.
Tamam.
Hadi eyvallah.
Var mı hastane
Söyle.
Ne haber?
İşim var, ne söyleyeceksen söyle hadi.
Çektin mi parayı?
Sana ne lan?
Ne oluyor? Parayı aldın, sesin değişti hemen.
Ya.
Babam imzayı soruyor.
Ne imzası be?
Paranı aldın. Ne zaman gideceğiz avukata?
Ne avukatı lan?
Menekşe'den boşanacaksın ya.
Başlatmayın şimdi avukatınızdan da boşanmanızdan da. Ben neyle uğraşıyorum lan?
Neyle uğraşıyorsun?
Ya kapat Allah aşkına Kadir.
Mustafa, bunun için verdik parayı sana oğlum. Söz verdin. Erkek sözü. Çeki aldın diye.
Ee, çek bekleyip durma lan. Yırttım ben o çeki, anladın mı? Para mara almadım ben sizden.
Mustafa bak ayıp oluyor.
Sizin yaptığınız ayıp lan. Menekşe'nin yaptığı ayıp be. Lan yapılır mı lan bu? Ha? Hiç güvenemeyecek miyim lan ben kimseye? Allah kahretsin.
Mustafa. Mustafa.
Ne bakıyorsun lan?
Eh! Herif çamura yatıyor ya. Babama ne diyeceğim lan ben?